Evet, Türkiye'nin güzel insanları. Çok özellikle çocukları mutlu eden, güldüren, onlara çok güzel enerji veren ve çok renkli figürler barındıran Sayın Yavuz hocamıza röportaj yapıyoruz. Kendinizden kısaca bahsetmek ister misiniz?
Tabii ben Yavuz Usta, 25 yıldır çocuklarla haşır neşir olmaya çalışıyorum. İşte Nasrettin Hoca tiplemesi, Keloğlan, palyaço, animasyonlarla onları eğlendirmeye uğraşıyorum. Bu 25 yıl içerisinde tabii başka işler de yaptım. Ne yaptım? Yine çocuklarla ilgili aynı zamanda okullarda drama eğitmenliği yapıyorum. Benim işim hep çocuklarla. Çünkü çocukları çok seviyorum.
Peki bu işe nasıl başladınız? Nasıl bir karar aldınız?
Şöyle, bu işleri daha önceden yapan bir arkadaşım vardı. Bundan 25 yıl önce tabii başka bir iş yerinde çalışıyordum, özel bir şirkette çalışıyordum. Orası feshedilince bana geldi, dedi gel beraber bu işi yapalım. Böylelikle atıldık.
Peki işiniz esnasında en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Benim olmazsa olmazım çocukların eğlenmesi, çocukların gülmesidir. Onların gülmesi için ne gerekiyorsa, hani bazen palyaçolara şöyle bir yakıştırma yaparlar. Soytarı, gelmiş çocuklara soytarılık yapıyor. Evet, ben çocuklara soytarılık yapıyorum. Ama onlar eğlenmesi için her şeyi yaparım.
Peki güzel yanları ve kötü yanları nelerdir?
Güzel yanları, en önemlisi bir çocuğun yüzündeki o tebessümü alabilmek, onun eğlendiğini görebilmek. Bütün enerjim onun üzerine yoğunlaşıyor.
Çok renkli bir kişiliğe sahip olduğunuz için muhakkak ki çok sizi etkileyen farklı olaylara da şahit olmuşsunuzdur.
Evet.
En çok etkileyen olayları bizimle paylaşmak ister misiniz?
Benim her fırsatta aklıma gelen, unutmadığım küçük bir doğum gününde küçük bir çocuğun palyaçodan korkması. Bunun sebebi de televizyonlarımızda bazen yayınlanan filmlerde palyaçoları biraz korkunç, korku verici gösterirler. O çocuğumuzun benden korkması benim palyaço Şeklimi tamamen silip, yüzümü silip onun yanında ben de annen baban gibi birisiyim. Annenin yaptığı makyaj gibi ben de yüzümü boyuyorum diyerek yanında tekrar makyaj yapıp yanımdan ayrılmamasını sağladım. Yani bu benim hep sürekli aklıma gelir ve çocuklar bu şekilde yanaştırırım kendime. Uzak kalanları.
Peki bu işi sadece Sakarya'da mı yapıyorsunuz yoksa Türkiye genelinde mi?
Hayır, Türkiye'nin her yerindeki etkinliklere davet edildiğimiz zaman, istendiği zaman gidiyoruz. Ama tabii ki Sakarya'da olduğumuz için Sakarya ve çevre ilçelerini de kapsıyor gitmemiz. Kocaeli'ye gidiyoruz, Ankara'ya gidiyoruz, İstanbul'a gidiyoruz. Hatta ve hatta yurt dışından bile istensek gidebilecek potansiyele sahibiz, ekibe sahibiz.
Evet, Yavuz Usta'yı çok kısa da olsa tanıma fırsatı verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda zaten kendisini çok fazla göreceksiniz. Takipte kalın.